Arkadaşlar bu part iki. Saklandım. Evet. Of ya. Ya ilk görüldüğüme değil ya. Yanlışlıkla kaydı kapattım ya. Şu an kayıtta da e, en baştan başladık. Neyse ayrı ayrı şey yaparız. Ben bilmiyorum ki kimin nereye saklandığını.
Oradaydım yukarıda.
Hmm.
Mehmetcan'la biz oraya.
Of ya, ebelendik. <laughs> En azından ben sobe olamıyorum.
Bakın Mehmetcan orada. Bakın Mehmetcan orada.
Ebe olamıyorum.
Efecan.
Heh.
Mehmetcan orada.
Ee.
He, aynen aynen.
Evet orada bu arada gördüm.
Ben de. Evet gördüm. O birisi geliyor.
Tam çıkıyordu.
Geliyor ki. Geldi. Geldi. Evet.
Allah düşüyorum. Ya şarjım yok.
Geldi Fusek.
Evet.
Fusek'e bak. Amca.
Ayhan abi.
Var ikimizin de. Anam. Bak şurada bir farklılık var.
Öptüm. Vallahi öptüm.
Elektrik şeyinin içinde.
Bir dakika. Evet. Şu anda dışarı çıkabilirsiniz. Ebeleme yok. Ebeleme yok.
Evet.
Mehmet ebeleyemezsin.
Ben ne bilirim. Abi ele ebele.
Herkes buraya toplansın. Ebeleme yok. Ben kapatacağım çünkü şarjım yok.
Ne güzel ebeleyecek. Ebele.
Herkes buraya toplansın. Ebeleme yok.
Çekiyor musun?
Evet.
Sen herkes biliyor mu?
Hı.
Ne?
Efendim?
Sen, sen herkes biliyor.
Herkes bilmiyordur o.
Ben geliyorum. Ya bizi göstersin. Ay yani.
Benim.
Yükel! Yok. Ebeleme yok. Gelir misiniz?
Onlar oynamıyorlar.
Parkın dışında zaten. Elendi.
Onlar oynamıyor zaten.
He oynamıyor mu? Tamam.
Nerede?
Oynamıyormuş. Boş ver.
Bağırma bağırma. Bağırma.
Evet. Şuraya toplanın. Şuraya. Kaydıran oraya.
Hemen.
Tekrar bir selfie. Mehmet. Şurada, ama şurada ayakta dursana.
Hayırdır mami? Ben ben burada.
Foto çekeceğim oğlum. Fotoğraf çekeceğim.
Amca. Amca Mustafa. Ne yapıyor orada? Kime dedim amca?
Herkes
Neyse, tek şu ikilinin fotoğrafını çektim mi yeter. Fotoğrafı çektim. Ve
çekil Hamza.
herkese görüşürüz.